Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar benim kanalım var yani. Bu kanalın yani şeyini, ismini ve profilini değiştireceğim arkadaşlar. Sizlerle beraber değiştireceğim yani. Şunu izleyelim yani arkadaşlar. Ne oldu? Böyle bir tabletim var. Bu arada arkadaşlar. Şimdi söylüyorum. Profilim bu benim. Evet. Yani 5 abonem var. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın. Bu arada oyun çılgınları abimin kanalına abone olun. Bu da çok güzel videolar çekiyor. Evet. Abone olmayacaktık. Abone ol. Evet. Burayı da değiştireceğiz. Hatta değiştirmeyelim burayı. Bakın oyun çılgınları değil de bakın M nokta Ali Mali M nokta Ali yani Mali M nokta Ali Mali. Hatta bu olmasın. Ben bunu çok sevmedim. Oyun malı olsun mu? Oyun manyağı. Oyun ve komik olsun mu? Oyun vs komik. Oyun vs komik. Oyun vs komik. Oyun vs komik. Heh, tamam. Şimdi profilim arkadaşlar. Heh, yatıyorum şimdi ben. Heh. Şöyle yatıyordum. Nereden şey yapıyorum? Aa şey yapıyorum. Ha buradan. Tamam. Arkadaşlar önce bakın kamerayı bir şey sahipleyelim. Ben videodan önce düşünmüştüm nasıl profilin olacağını. Aa, dur. Şöyle koyalım. Bir şey yok mu bunda? Neyse. Ben böyle durup nasıl çekeceğim? Saçımı da düzelteyim şöyle.
Hemen çekiyor. Kaydetmeyeceğim. Hemen çekiyor arkadaşlar bu. Aa, aklıma fikir geldi. Ben şuradan hemen bir şey çekeyim. Taraf. Böyle. Nerede lan bu? Ha, tamam. Böyle 2 saniyede. Bakayım. Yok ya, bu biraz daha şey olmuş. Bir tane daha çekelim. Nerede? İşte nerede lan bu? Buradaymış. Nasıl oldu? Vay, güzel. Bu güzel olmuş. Hemen şimdi YouTube'a girelim. Ağzıma bakın. Hani videolarımı hatırlıyor musun? Şu yakışıklığa bak. Babamla da çekmiştim. Bu da arkadaşlar kim diyorsanız bu benim arkadaşım. Bakın. Yani arkadaşım halamın kızı. Onunla da videomuz var mı bilmiyorum. Galiba var. Bilmiyorum. Heh. Şöyle. Bu. Bir ters. Dur. Tamam, şöyle kollarım gözüksün. Tamam. Kaydet bir dakika. Ters gözükürse silerim. Hiç acımam. Ters bu. Uh-oh. Uh-oh. Aa, kamera döndürme varmış. Ama ben kamera döndürme istemiyordum. Gerizekalı mıyım ya? Şöyle. Oğlum. Ya Rabbi ya Resulallah. Şey yok mu ya? Şu 2 saniyede falan olmuş. Vay. Şuradan hemen çekelim. De çok güzel çekmişim ben. Gel. Şöyle.
Bu inşallah olur. Buraya bir yatayım. Şöyle YouTube. Çık şuradan. Şuraya tıkla. O tarafa. Aha. Acaba şu nasıl? Dur. Lan bunlar niye ters? Ters mi çekiyorum lan ben? Allah. Bir VS'de sarhoş olursun. Şunu yollayayım mı? Oo, patenleri yollayayım mı YouTube'a? <laughs> Vay, şu güzel olmuş. Bu fotoğraflar niye hepsi böyle? Belki böyle olmak istiyorlardır. Böyle yapalım, boş ver. Daha bir de şekil olur. Boş verin şekil. Aha! Bunu bir kişi izlemiş. Of. Arkadaşlar bu arada videolarımı izleyin. Toplam videomun izlenme sayısı 164. Yani. Ne yapayım? Evim belki komik. Ben niye bunu abone? Of, videolara bak. Neler aboneymiş. Oha, 3 videosu var ve adam abone. Adamlara bak ya. 3 videosu var, resmen 10.000 adam abonesi var. Alamayacağım. Animasyon mode for up. Allah'ım. 3 tane videosu var. Bir tanesini 12.000 kişi izlemiş 8 ayda. Bir tanesini bir yılda 12.000 kişi izlemiş. Bir yılda, ay bir yıl. Ya ben okuyamıyorum. Ama siz bakın işte. Topluluk yani. Ben de bunu topladım abi. O adam da buna aboneymiş. Galiba bunlar şey. Unuttum. Dilimin ucuna gelse de söyleyeyim. Ana, bu adam takip ediyor. Ne ki lan bu?
Ses de yok. Canlı sohbet, hoş geldiniz. Gizliliği korumak için topluluk kurallarınıza uyun. Oyun başı komik adıyla herkese açık olarak B Bebe bebek B bek bebek. Oyun vs komik. Vay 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 vay. <laughs> Sal ak ray in bo ro 4 5 6 7 8 9 0 F as fas fasu ye fasulye çabuk ye çabuk ye. Ben hiç yazmadım ha. Hiçbir şey. Salak. Salak. E. Lan oğlum ne oldu? Ben çıkacağım bundan. Arkadaşlar bu videomuzu bırakırsın. Sizler de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, profilimi değiştirdim. Ve neydi lan onun adı? Dilime gelse de söyleyeyim. Bay bay. Bu arada kanalıma abone ol. Ya lütfen abone olun ya. Of ya. Of. Abone olmadığınızı biliyorum.